Merhaba arkadaşlar, bugün videomda Part 2'yi getirdim. Şimdi buraya birinci kata geri geliyorsunuz. Şimdi buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bunu açıyorsunuz. Buradaki ofis. Evet, burada. Devamı burada. Şimdi ikinci kata çıkmanız lazım. İkinci kata geliyorsun. Bunu açıyorsun, bunu alıyorsun. O gözümü nerede yapıyorduk biz? Şimdi kodu tamamen gireceğiz. That, that. Ve açıldı arkadaşlar böyle bir yer. Evet. <laughs> Çok tatlı ki. Köpekler kart oynuyor. Evet, köpekler şu an kart oynuyor. Şaka değil, gerçekten kart oynuyorlar. <laughs> O kadar komik ki kart oynuyor köpekler. Ve gizem bu kadar, Part 2'de bu kadar. Ve ben bu kalemi çok beğendim. Bu kalemi alabilirsiniz. Bunu alabilirsiniz. Bunu evinize almanızı düşünüyorum. Bunları. Bunu da alın evinize. Bunu da alın evinize. Sahiplenme. Böyle çocuk sahiplenme videosunu yapacaksınız. Bunlar çok şirin. Böyle. Artık bilmiyorum ama neyse. Evet. Evi kaka yaparsa diye. Tuvaletini yaparsa diye yani. Ben beğendim bu yemeği. Hemen güzel. Bilmiyorum ne yediğini ama <clears throat> çok güzel. Hadi başlayalım oynamaya ve bay bay arkadaşlar. Çok eğlendim ben. Bay bay hepinize. Evet, videoyla baktım. Merak etmeyin, ben kendim buldum.